Babası herhangi bir anlaşmaya oturmadan önce kızı bir görmek istiyor. Hiç de kibar değildi bunu isterken yalnız.
Bildiğim kadarıyla o adam zaten dünyanın en iğrenç insanlarından biri. Narin'in onları hala gözetliyor olmasının bir sebebi olmalı. Belki onlara da bir şey yapacaktı. Neyse çok güzel oldu bu. Narin uğraşsın dursun şimdi bu adamla. Zaten terk edip gitmiş onları seneler önce. Narin falan umrunda değildir artık eminim. Cebine yüklü bir miktar koyduğumuzda tıpış tıpış karakola gidip ihbarını yapacaktır. Biz de arkamıza yaslanıp seyredeceğiz.
Vallahi inşallah dediğiniz gibi olur. Ne yapacağını kestirmesi zor bir tipe benziyor.
Çok yakında kurtulacağız o kadından. Herkes görecek artık onun gerçek yüzünü. Yeni hayatımda etrafımda istemiyorum onu hiçbir şekilde. Şimdi Atıf yüzünden medyanın da ilgisi arttı o kıza. Çok güzel manşetler vereceğiz basına bak görürsün. Yıllar sonra ortaya çıkan tüyler ürpertici cinayet. Tekstil kralının avukat sevgilisi cinayet şüphesiyle gözaltında. <laughs> Narin Yılmaz ailesini mi öldürdü? <laughs> Hay Allah'ım bu bile yeter bana. Cinayeti ispatlayamazsak da sokağa çıkamaz hale gelecek.
Yani biraz sabırlı olmakta fayda var. Köşeye sıkıştığını hissederse açık vermez.
Bütün hafta sonu burun burunaydık. Kıza saldırmamak için zor tuttum kendimi. Fırat'a onun ne mal olduğunu göstermek istiyorum ama önce kanıtlamam lazım yoksa inanmaz. Zaten paranoyak olduğumu düşünüyor. Çok güzel bir halka yakaladın Ayhan. Vakti gelince o halkayı da çekeceğiz.
İrina diye bir kadın geldi.
Nişanlın gelmiş lan, heyecanlı mısın? Gelsin içeri. Sarı Kanaryam, sana büyük bir sürprizim var. Hazır mısın?
Доченька! Дочь! Девочка моя. Çok büyümüş.
Sen evleniyor.
Yok be güzelim, kağıt üstünde Galina için.
Доченька, мы с тобой больше никогда не расстанемся.
Yalnız kardeş Türkçe konuşalım da çocuğun eğitimini bozmayalım.
Ee, sen bana güzel yüzük aldın mı? Pırlanta büyük olsun, ona göre. Ucuz olmaz.
Bacım bak abuk subuk konuşma yani, olaylar ciddi burada lütfen.
Bana ihtiyaç kalmadı. Evlenip çocuğunuza bakarsınız. Artık dedi gerek yok değil mi?
Lan bir dur oğlum bir dur. Bir dur, sıkıntı yapma ya, geç şuraya. Şadiye nerede?
Evde o, sonra gelecek dedi.
Gündüzleri evde abi, gece işe çıkıyor. Hani görüntü falan da aldık, gözünden gördün zaten. yedi yirmi dört adam da bıraktım, hiçbir yere kaçamaz abi. O tamam da abi, şu evlilik olayına başka bir formül bulmak durumundayız yani abi.
Oğlum ayıp olmuyor mu lan müstakbel eşinin yanında nasıl konuşuyorsun sen öyle?
Öpsene nişanlını.
Abi bari kafa yapma, gözünü seveceğim ya. Lütfen ya.
İşte bu da Şadiyecik.
Canım benim ya. Mailin kimden geldiği belirsiz tabii. Ama I P adresinden izini sürebiliriz.
Boş ver ya, gerek yok. Neye yarar ki? Nasıl olsa inkar edecek o ayıcık. Eline koz geçti ya, kullanacak. Ben Metin'den yardım isterim, sen hiç merak etme. Herkesi kaybetmişim, herkes ölmüş zaten. Şadiye'yi şansa bırakamam.
Kim ölmüş?
Ben e, böyle çeşitli kaynaklardan öğrendim. Bir de uzun zamandır e, haber falan topluyordum. Annemle Mehmet abi. Ben kasabadan ayrıldıktan bir yıl sonra ölmüşler soba zehirlenmesiyle. Şadiye de o gece kaybolmuş ortalıktan. Ama burada işte buldum onu.
Ay ben kötü oldum.
Alo. Recep Bey, size kızınızı göstereceğim. Yarım saat içinde söylediğim adrese gelin.
Ne hale geldik biz ya? Sen bunu duyar duymaz bana nasıl söylemezsin? Biz ne zaman bu kadar uzaklaştık Narin? Çok üzüldüm.
Ya Deniz, olanları önce benim idrak etmem gerekiyordu. Yani bu olayı konuşabilmek için önce benim sindirmem gerekiyordu. Onca yıldır arayıp sormadım onları. Ne kadar suçluluk hissediyorum biliyor musun?
Bulacağız Şadiye. Merak etme, tamam mı? Bulacağız.
Tamam. Saat çok geç oldu. Hadi gidiyorum ben, toplantım var benim.
Ne şirketi ne toplantısı, izin al bugün, gitme.
Yok yani izni. Zaten çok aksattım işleri.
Şimdi ben hemen birkaç yeri arayacağım. Acil aramaya başlamamız lazım.
Tamam merak etme. Ben zaten gidip Metin'e danışacağım toplantıdan sonra. Böyle mobeselerle falan her şeyi buluyorlarmış.
Ben hallederim, sen işine bak. Giderim Metin poliste, ben her şeyi hallederim. Sen şu görüntüyü bana mail at ama, tamam mı? İş bitince de ben sana haber veririm.
İşte burası. Birazdan gelir.
Avukatlık şey mi burası?
Evet. Bilmiyor muydunuz kızınız avukat?
Yok, bilmiyorum.
Ha, işte geldim.
E bu Şadiye değil ki. Narin bu. Ne olmuş bu kız böyle ya? Oo, oh, tezgaha bak maşallah maşallah ya. Vallahi on numara olmuş ha. Biz elektrik faturası gelmesin diye dokuzlarda yatağa girelim. Hanımefendi gece on ikilere kadar üç kaşık ders çalışsın. Ne kadar güzel maşallah. Ya. Lan!
Baba yapma baba, gözünü seveyim yapma baba.
Lan! Lan!
Yapma.
Ha!
Yapma baba, ne olur gözünü seveyim baba.
Ha! Ne yapma lan? Gitti! Gitti! Bundan sonra okula gitmeyeceksin. İşe gideceksin. Eve para getireceksin. Anladın mı lan? Avukat ha.
Evet. Çok ünlü bir hukuk bürosunda çalışıyor.
Attıracaksın kendini okuldan Narin Hanım. Uyanıklık yapmayacaksın, anladın mı? Sıfır alacaksın, bir alacaksın, sınıfta kalacaksın, kendini okuldan attıracaksın. Eğer sen bak bir daha ders çalış, bu parmaklarını kıtır kıtır kırarım senin. Anladın mı?
Ama belli ki sizinle bir sorunu var. Ya evinizi, iş yerinizi sürekli gözetleyip duruyor. Korkarım niyeti pek iyi değil.
Gebertirim lan seni. Gebertirim. Gebertirim lan. Gebertirim seni. Rahat bırak beni.
Gebertirsin ha.
Rahat bırak beni, istediğim yere gideceğim.
Gebertirsin lan. Seni gebertirsin, şikayet edersin beni.
Babacığım ne olur. Allah aşkı için yapma Recep'im.
Bırakın lan. Hep senin yüzünden oldu bunlar zaten. Seni yemin ediyorum öldürürüm. Öldürürüm seni. Seni yemin ediyorum öldürürüm. Yemin ediyorum öldürürüm.
Dilenirim gene okurum ben. Eğer okula gitmezsem ölürüm, ölüm çıkar bu evden.
Ölün sizsin o zaman.
Recep Bey konuşalım. Bir şey demediniz teklifim için. Ne düşünüyorsunuz?
Konuşuruz. Ama öyle ucuz olmaz bu iş. Patron kesenin ağzını açacak.
O kolay. Siz merak etmeyin.
Evin adresini ver şimdi sen bana.
O niye?
Seni ilgilendirmez. Önce ben kendi işlerimi halledeyim. Sonra senin problemini de çözeceğim. Arayacağım ben seni. Ver.
Tamam. Anlaştık. En kısa zamanda oturup görüşelim.
Görüşeceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.